Arkadaşlar şimdi Teknobin'den sipariş ettiğimiz ürünün kargo açılımını yapıyoruz. Bakalım söyledikleri gibi malzemeleri sağlam bir şekilde geldi mi? Evet, güzel bir şekilde şey yapmışlar, paketlemişler. Malzemeye zarar gelmemesi için. Bunu arkadaşlar Teknobin'e üye olanlar, premium üye olanlara telefonun yanında ayrıyeten hediye ürün gönderiyorlar. Onlara da bakacağız şimdi. Dikkatli bir şekilde zarar vermeden açalım. Şimdi çıkarttık. Dedikleri gibi bir adet kol saati. Akıllı. Bir adet telefon kutusunda. Bir adet telefon için kılıf kutusunda. Bir adet orijinal paslanmaz çelik kol saatinin zinciri. Şu anda kargomuzu açtık. Paketler sağlam. Dış görünüşü sağlam. Bir de iç görünüşlerine bakalım arkadaşlar. Kol saatinin kılıfını çıkaralım biz. Kol saatinin kordonu. Zarar vermeden açmaya çalışıyoruz. Şimdi buraya kadar zarar vermeden geldi.
Arkadaşlar bir adet kol için görüyorsunuz. Ayrıca kolunuza kısa gelirse uzatma için uzatma şeyi koymuşlar ve bir de açıp kapama şeyde zorluk olmasın diye ayar düğmesi, ayar malzemesi, ayrıca pimlerini de göndermişler arkadaşlar. Bu telefonun kılıfı. Onu da kutusundan çıkaralım. Bir adet kılıf. Belde taşıma kılıfı. Söyledikleri gibi deri. Güzel belde taşıma klips dahil. İsterseniz kemere dahi takılabiliyor. Gördüğünüz gibi. Buraya da isterseniz kartları falan koyabilirsiniz. Bu da akıllı saatimiz arkadaşlar. Onu da şimdi şeyinden çıkaralım. Bakalım bir. Yanlardan bantlıymış arkadaşlar. Bantlı olduğu için biz uğraşmak zorunda kaldık. Bu da kol saati arkadaşlar. Akıllı kol saati. Kullanma kılavuzu. Ayrıyeten bir tane koruyucu cam. Saat için. Kullanma kılavuzunu koymuşlar. Türkçe, İngilizce.
Bu gördüğünüz gibi saatimiz. Bu da saatimizin şarj aleti arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şimdi telefonumuzun kutu açılışını yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kapalı ambalajının içinde. Şuradan bantlarımızı sökelim. Bunları söktük. Kutuya zarar vermeden yanlardan açıyoruz. Daha sonra üstten çekerek kutumuzun kapağını çıkarıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bir adet telefon kılıfında, bir tane ekran koruyucu, kullanma kılavuzu, kutunun içinden çıkanlar, garanti belgesi, şarj aleti 120 wattlık, dedikleri gibi 120 wattlık şarj aleti de içinden çıkıyor arkadaşlar. Bu da kablosu. Kutumuzun içindeki malzemeler bu kadar. Telefona bakalım bir. Böyle kılıfından çıkarıyoruz. Telefon gördüğünüz gibi sağlam. Hiçbir yerde bir şey yok. Teknobin'e teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık. Ben dedikleri gibi siparişi zamanında gönderdiler. Hiçbir aksama, gecikme olmadan teslim aldık malzememizi. Gene teşekkür ediyorum ve videomu sonlandırıyorum.